Herkese merhabalar. Yeni bir projeyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü projemizde bildiğiniz bir hoverboard'u inceleyeceğiz. Hoverboard'ların içerisinde bulunan motoru biz farklı bir devreyle daha hızlı sürmeye çalışacağız. Şimdi bu işlemin nasıl yapılacağını birazdan hep birlikte göreceğiz ve bir hoverboard'un içerisindeki sensörleri ve iç yapısını incelemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi hemen projeye geçelim. Evet, burada görülen sağ taraftaki motorumuzun sürücüsü. Evet, yine sol tarafta sürücüyü görüyoruz arkadaşlar. Yalnız burada pilimiz var. Evet, hemen pilimizi görelim arkadaşlar. Evet, pil LG firmasına ait. Gördüğünüz gibi şurada bakın LG yazıyor. Hemen değerlerini, kapasite değerlerini görelim. Evet, 36 volt 4.4 amper, yani 4400 miliamper. Evet, bu aşamada ben buradaki motorumu devreden tamamen ayıracağım. Bu motoru fırçasız motor olarak kullanmayı deneyeceğiz. Öncelikle motordan gelen kablo bu arkadaşlar. Şunlar benim motor uçlarım. Şu üç kablom. Burada ise motordan gelen sensörlerimiz var. Biz motordan gelen sensörlerle çok ilgilenmeyeceğiz. Çünkü sensör kullanmayacağım ben bu aşamada. Evet, şu üç kablo benim motorumdan gelen kablolarım. Şunlar ise devreden gelen kablolar. Normalde zaten motorumuzu çevirdiğimiz zaman buradaki uçlardan normalde güç almamız gerekiyor. Birazdan onu da test edeceğim. Sistemin nasıl çalıştığını bilirseniz bunlardan faydalı ürünler ortaya çıkarmak mümkün arkadaşlar. Aynı zamanda bu bir alternatör, yani fırçasız motorlar bir nevi alternatör olarak da kullanılabilir. Şunlar benim motorumdan gelen kablolar.
Bunlar tabii 3 fazlı motorlardır. Özel sürücü devresi haricinde kullanılmaz. Yani fırçalı motorlar gibi artı eksi vererek bunları süremeyiz. Bakın şimdi. Yani buradaki tekerler döndüğü sürece aynı zamanda enerji üretmekte kullanılabilir bu motorları. Şimdi biz bu motoru normal ESC ile sürmeye çalışacağız. Bir fırçasız motoru sürmek için kesinlikle bir adet ESC gerekli arkadaşlar. ESC'yi sürmek için ise bir adet servo tester veya şu şekilde bir kumanda ve alıcı kullanmak zorundasınız. Şunlar benim motorumdan gelen kablolar. Gördüğünüz gibi 3 adet kablo. Şimdi kablolarımı sırasıyla elektronik devreme gireceğim. Motorumun yönü tamamen buradaki kabloların yeriyle alakalı. Motorumu ileri ve geri döndürebilirim. Şu şekilde 3 fazlı fırçasız motorlarda bilindiği gibi 3 adet kablo vardır. Ben de bu motorumu 3 adet kabloyla bağladım. Burada güç pille ilgili bir işlem yapmayacağım arkadaşlar. Harici bir pil kullanacağım. Harici pilimi ise buradaki ESC'me bağlayacağım. Kumandamı açtım. Şimdi buradan motordan ses geliyor. Siz duymuyorsunuz. Yalnız ben duyuyorum. Çok zayıf bir ses. O da motor şu anda ESC'yi, kumandayı algılamadığı için arkadaşlar. Şimdi motorumu alıcımın 3. kanalına bağlayacağım. Şu şekilde alıcımın 3. kanalına bağladım. Şu anda motorumuzun çalışıyor olması lazım. Evet, burada motor ve ESC eşleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Ben bunu yaptım, çalıştırdım. Yalnız videonun o kısmını yanlışlıkla sildim. Şimdi diğer bölüme geçelim. Evet, bu aşamada scooter motorumu harici bir fırçasız motor, yani scooter sürücüsüyle sürmeyi deniyorum arkadaşlar. Şimdi burada sensör uçlarını bağlamak zorundasınız. Şunlar benim motor uçlarım. Bakın şunlar ise sensör uçlarım. Çünkü sensörlü bir motor, sensörlü bir sürücü. Bakın şu şekilde test edeceğim.
Şimdi buradaki motorun özelliği düşük devirde torku yüksek bir motor arkadaşlar. Normal fırçasız motorlar gibi işte 1000 kW veya 500 kW veya 1200 kW değil. Yani kW değeri ne demek? Volt başına RPM'i demek. Fırçasız motorlarımız işte 500 kW'dan başlıyor. 3500-4500 kW'ya kadar devam ediyor. Bugünkü projemizde bir hoverboard'un yapısını, motorunu, pilini sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. İlgilenen arkadaşlar için değerli bilgiler. Çünkü bu bilgileri öğrenebilmek için testlerin yapılması gerekiyor ve bu testleri de Türkiye'de çok fazla yapan yok arkadaşlar. Yeni bir projede buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Tabii ki projeleri beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Anlamalıyım çünkü bunun başka bir açıklaması yok.
Müvekkilin itiraf mı etti?
Ben karşı çıksam da. Mahkeme.